Bu yaz Bodrum birbirinden güzel aşk görüntülerine sahne oldu. İşte bu yaz Bodrum'da kaydedilen aşk anları ve romantik dakikalar.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Bu yazda aşk Bodrum'da yaşandı. Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım'ın, Zeynep Bastık'la Serkay Tütüncü'nün, Beren Saat'le Kenan Doğulu'nun, Mehmet Yılmaz Ak'la D J Aşkın'ın, Özge Özacar'la yeni sevgilisinin, Bodrum gündemine oturan aşk görüntüleri geliyor.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Pınar Deniz gözlerden uzak çıktıkları tatilde hem sevgilisi Kaan Yıldırım'la hem de sevimli köpeğiyle böyle görüntülendi. Manken Şevval Şahin Bodrum'da yeni sevgilisiyle tekne tatilinde yakalandı kameralara.
So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, mm, if the high was worth the pain.
Burak Ateş isimli sevgilisi Şevval Şahin'in bacaklarından öperken o anlar kameralara böyle yansımıştı. Şevval Şahin ve Burak Ateş Ağustos ayında da tekne tatilinde böyle görüntülendi.
Oh no, keep thinking you're bad boy, always making me mad boy.
Bodrum yazının en sıcak aşk görüntülerinden birinin kahramanları Zeynep Bastık'la sevgilisi Serkay Tütüncü'ydü.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Ünlülerle dolu bir teknede beraber tatil yapan iki sevgilinin an be an yakınlaştıkları romantik anlar saniye saniye kayıttaydı.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Bahar dizisinin başarılı oyuncusu Mehmet Yılmaz Akın, D J sevgilisi Almira Ahri ile ilk görüntülerini de Show T V kameraları kaydetti. Bahar'ın Cerrah Timur'uyla D J sevgilisinin romantik anları sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Çağatay Ulusoy'la kimliği henüz bilinmeyen güzel sevgilisini de ilk kez Bodrum tatilinde görüntüledik. İki sevgili beraber görüntü vermedi ama ayrı ayrı aynı tekneden indi.
You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you love.
Milli Yıldız Arda Güler'e Bodrum tatilinde sevgilisi Duru Nayman eşlik ediyordu. İki sevgili voleybol oynarken böyle takıldı kameralara. Güzel oyuncu Özge Yağız'la sevgilisi Berkay Burak Akgül'ün sahil romantizmi böyle yansımıştı objektiflere. Gökçe Bahadır, eşi Emir Ersoy'la tekne dansında kameralara yakalanmış, çiftin mutluluğu düşman çatlatmıştı.
Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım.
Alina Boz'la eşi Umut Evirgen'in el ele tatil keyfi de yazın aşk görüntüleri arasına girdi. Ata Demirer'i de kaydetti kameralar bir hanımefendiyle denize girerken. Aşk sandık ama Ebru Alkanat'ın kankası olduğunu açıkladı Ata Demirer.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand.
Yaza damga vuran aşk görüntülerinden biri de Özge Özacar'la yeni sevgilisi Oğuz Özmen'in Bodrum'daki ilk görüntüleriydi.
Why don't we call it love? Sing it back to me, sing it back to me now. Why don't we call it love, call it love? Sing it back to me, sing it back to me now.
Özge Özacar sonrasında nazar değmesin diye az ve öz konuştu yeni aşkına dair.
Allah'a şükür çok mutluyum. Böyle çok keyfimiz yerinde. Daim olur inşallah.
Herkesin evlilik beklediği İlayda Alişan Oğulcan Engin çiftinin aşk görüntüleri de böyle yansıdı objektiflere. Yaz boyunca Beren Saat Kenan Doğulu çiftinin aşk görüntülerini izledik ama en sonuncusu en güzeliydi. Böyle yansıdı çift samimi bir şekilde objektiflere.
Ne yaparsan yap, ne yaparsan yap, aşk ile yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay.